Herkese merhabalar. Ben sayfanın yöneticilerinden Berfin. Bu videoda Kore'de sevgililer için ayın 14'ünün önemini anlatacağız. 14 Ocak Günlük Günü. Sevgililer birbirlerine olan hislerini bir deftere yazarlar ve yazdıklarını karşı tarafa verirler. 14 Şubat Sevgililer Günü. Kore'de her ülkeden farklı olarak kutlanıyor. Bu özel günde erkekler kız arkadaşlarına hediye almıyorlar. Kızlar erkek arkadaşlarına güzel hazırlanmış çikolatalar ve hediyeler veriyor. 14 Mart Beyaz Gün. 14 Şubat'ta hediye almayan erkekler kendilerine alınan hediyeye karşılık olarak 14 Mart'ta hediye alıyor. Söylenene göre bu hediye kız arkadaşlarının aldığı hediyenin 3 katı olmak zorundaymış. 14 Nisan Siyah Gün. Bugün sevgililer için değil yalnızlar için. Siyah renk giyinip siyah yemek olan jajangmyeon yiyorlar. 14 Mayıs Sarı Gün. Erkekler sevgililerine gül veriyorlar. 14 Haziran Öpüşme Günü. Adından da belli olduğu üzere çiftlerin öpüştüğü gündür. 14 Temmuz Gümüş Günü. Kız arkadaşlarıyla ciddi düşünen erkekler onlara gümüş yüzük veriyorlar. 14 Ağustos Yeşil Gün. Çiftler dışı yeşil renk olan sojuyu içip sevgilileriyle doğada yeşilliklerin arasında bir yürüyüş yapıyor. 14 Eylül Fotoğraf Günü. Sevgililer bu tarihte bolca fotoğraf çekiyor. 14 Ekim Şarap Günü. Çiftler özenle hazırladıkları bir yerde şarap içiyorlar ve güzel yemekler yiyorlar. 14 Kasım Film Günü. Bu ayda da sinema bileti alıp film izliyorlar. 14 Aralık Kucaklaşma Günü. Sevgililer yılın son ayında birbirlerine sarılıyorlar. Video bitmeden söylemeliyiz ki anlattığımız günlerden birkaç tanesi hariç çoğu kutlanmamaktadır. Ancak 14 Şubat ve 14 Mart kesinlikle kutlanıyor. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri Instagram'dan takip ederek Kore hakkında daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz.